Büyükşehir Belediye'lerine gönderiyoruz.
Merhaba, iyi günler. 5 Şubat 2026. Benim çocukluğumda bahçelerimizin kenarında böyle teller ve duvarlar yoktu.
Arzu ederseniz size de verelim.
Fırın çalısı niyetine dağdan pinar çalısı, pinar odunu,
Yağ içermez, ayçiçek yağı içermez. Tamamen normal pancar şekeri.
mersin, çilek, arça kesme, delice kellesi, zeytin dalları, derelerden söğüt, ayağacı, zakkum, hayıt, ne bulduysak getirirdik, evde kullanırdık onu keçilerimiz, koyunlarımız yapraklarını yerdi.
Kristal şekeri, pudra şekeri hariç. Teşekkür ederim.
Fırın çalısı olarak kullanırdık. Ekmek yapılırdı, yemek yapılırdı ve sobalarda, ocaklarda, fırınlarda kullanırdık kalın odunları. O çalılar kenarlarda yığılınca komşuyla aramızda sınır olur. Şimdiki gibi git üç bacaklı bir makine, bir ölçüm yap, ondan sonra hobi garden olarak sat, paranın üstüne yat. Öyle bir dönem yok. O çalıların içinde bazen mantarlar olur. Bazen yararlı otlar olur, şifa otları. O çalılara tohum atardık, kabak tohumu, su kabağı, bal kabağı, ne bulduysak kenarlarda sarardı sonbahara kadar, kırağıya kadar. Yiyeceğimiz kabakları da tarım olarak arıkla, atla sürerek, traktörle sürerek bahçe şeklinde yapardık. Ama bu kabaklar kenarda kol atardı. Bazen komşuya da giderdi. Komşu da o kabağı istiyorsa alırdı. O komşudan sana gelen kabağı da biz keser, çekirdeğini alırdık, tohumunu. Şimdi kabak üzerine güzel bir çalışma yapılmış. Takdir ettim, tebrik ettim. Burada tadım yapılıyor. Değerli, başarılı bir kadın önder işin başına geçmiş. Şirketlere, devlete, belediyelere, her tarafa satış yapıyor. Şaşılacak bir başarı, imrenilecek bir başarı. Kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum.
Merhabalar.
İsminizi alayım değerli başkanım.
Sema Günbaş ben. Atadan Geleceğe Tohum, Anadolu Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi Kurucu Başkanıyım. Merkezimiz Konya'da. Ata tohumu üreten tek kadın çiftçi kooperatifiyiz. Ve tarlada ektiğimiz her ürünü sıfır atık derecesinde kapalı ambalajlara çeviriyoruz ve geleneksel yöntemlerle geleceğe taşıyoruz.
Tadım yaptırıyorsunuz.
Burada tadım yaptırıyoruz. Bir tane çikolatamız var. Bu dünyada bir ilk bal kabaklı. Çocuklar için, yani çocuklara bal kabağını nasıl yedirebiliriz düşüncesiyle bu yola çıktık. Ve şurada da Geleceği Besle, şöyle yapayım. Geleceği Besle ödülünü kazanan tek çikolata. Temiz içeriğinden dolayı. Biz herhangi bir katkı maddesi kullanmadık. Normal ata tohumu bal kabağını kendimiz yetiştiriyoruz. Onu kullandık. Karadeniz fındığımızı kullandık. Gerçek çikolata kullandık. Gerçek süt tozu kullandık. Tamamen temiz içerikli. Palm yağı içermiyor, glikoz içermiyor, aroma içermiyor. Tamamen temiz içerikli bir ürün. Ve şu an bir anne markası, bir kadın markası olarak Konya'dan bütün her yere açılmayı planlıyoruz inşallah.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Kutluyorum. Harika bir başarı. Şöyle bu logoyla bitirmek isterim çünkü internet desteği var burada. Ayrıca bu değerli lider kadın burada ücretsiz tohum da dağıtıyor. Biraz da bilgi versin. Tohumlar gelenlere ücretsiz. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, lütfen. Buyurun.
Şimdi tarladan kaldırdığımız her ürünümüzü işliyoruz. Kalan tohumları da 8 senedir biz kooperatif olarak ücretsiz Türkiye geneli herkese dağıtıyoruz. Şurada bugün biz bir kısımlarını getirdik. Şöyle gösterebilirsiniz. Şöyle yapalım. Burada parça parça çikolata alan herkese bu tohumlarımızdan gönderiyoruz. Ve burada veriyoruz.
Kabak çekirdeği var. Gördüğüme göre bezelye var.
Her şey var. Bezelye var, domates var.
Evet, bir de biber var. Domatesler var mı?
Evet, oturak domatesimiz var.
Domatesler. O domates.
Şöyle oturak domateslerimizden veriyoruz. Kapya biberimiz var. Acı veren biberimiz var. Köy biberimiz var. Yani bin bir çeşit tohumlarımızla elimizden geldiği kadar ata tohumunun yaygınlaşması adına bütün Türkiye'de herkese ücretsiz dağıtım yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, değerli takipçiler, değerli arkadaşlar.
Rica ederim.
Başarılar, iyi günler. Sağ olun.